Şimdi bir söylenti var think tanklarda özellikle. <clears throat> Kanada'daki sıfırlama sistemini İngiltere'de uygulayacak şeklinde söyleniyor. Aa, yorucu bir şey. Yani Kanada 2012'de ne yapmıştı? Ki büyük ihtimalle Kanada'da olan arkadaşları da ilgilendirecek bir şey. Bu 2025'te bir daha yapılabilir mi ya da 2026'da öyle bir şey olacak mı şeklinde bir söylenti var Kanada ayrıca. <clears throat> Şimdi Kanada ne yapmıştı? Yaklaşık işte onların tam net olarak bilmiyorum ama 300 bin kişi alıyorlar refugee her sene diyelim ki ama 3 milyon kadar bir refugee olmuş durumda. Ve bazı şeyleri sıfırlama gereği ihtiyaç duydu. Bazı ülkeler sıfırlama dediğimiz zaman bazı arkadaşlar ne anlıyorlar? Herkesi kabul etmek. Onun yerine Kanada şöyle yaptı mesela, orada Türkiye, Macaristan, Romanya gibi ülkeleri güvenli ülke listesine aldı ve dosyaları zayıf olan bütün herkesin bütün başvurularını otomatik, bir nevi otomatik redde koydular. İngiltere'de bu yönde bir çalışma olduğuna dair bir söylenti hafiften var. Böyle bir şey yapacaklar. Yani güvenli ülke saydıklarımızı biz reddedeceğiz. Reddedelim. Yani insanlar güvenli bir ülkeden buraya ne iltica ediyorlar şeklinde. Bunu ne yapabilirler mi, yapamazlar mı? O ayrı bir mevzu. O ayrı bir tartışma konusu ama Kanada bunu 2012 yılında yaptı. 2025 ya da 2026 yılında tekrar yapmayı planlıyor gibi gözüküyor. Ve bundan da ilham alan bazı düşünceler diyelim ya da kişiler diyelim ya da partiler diyelim mevcut. Böyle bir şey uygulayabiliriz, uygulayabilirler şeklinde söylentiler var mı? Var. Umarım olmaz. Eğer varsa da öyle bir söylenti gerçekten biraz daha yükselirse sesler, evraklarınızı, dosyalarınızı çok iyi hazırlayın. Çünkü zayıf olan arkadaşlarınkini bayağı hızlı bir şekilde reddedebilirler. Zaten daha önce Kenan Bey bize söylemişti canlı yayınımıza katılarak sağ olsun, demişti ki yeni hakimler alınacak, bir 100 kadar immigration hakimi. Bunlar işlemleri daha hızlandıracaklardır ve en önemlisi ne demişler, ne demişti o zaman için Kenan Bey? İşte gelenlerin çoğu red alacaktır. Çok büyük kısmı. Çünkü eritmek istiyorlar bu şeyi, immigration sayısını ve insanları direkt deport edecekler ve itiraz haklarınızı gittiğiniz ülkeden devam edin. Eğer kazanırsanız buraya tekrar gelirsiniz, gelebilirsiniz şeklinde bir söylem vardı. Bunu oluşturabilirler mi, yapacaklar mı bilmiyorum ama umarım yapmazlar diye düşünüyorum. İyi bakın, şansınız bol olsun. Güzel günler sizlerle olsun.